Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Yusuf Emir'le birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Ne çizeceğiz bugün Yusuf Emir?
Çarlizard.
Bir Pokemon olan Çarlizard çizeceğiz değil mi? En son ne çizmiştik Pokemon'lardan? Bir Pokemon, hatta iki Pokemon çizmiştik hatırlıyorsan bu kanalda.
Bir Pokemon.
Bir tanesi Pikachu'ydu, diğeri Baltazar.
Baltazar.
Şu ağzı açılıp kapanan Balbazar'dan değil mi?
Evet.
Şimdi Charizard'ımızı çizelim. Başlarken de sohbet ederiz. Ne dersin?
Olur.
Çizimimizi kağıda oturtmak için bir şey çiziyorduk. Neydi bu?
Taslak.
Taslak bir ön çalışma yapıyorduk değil mi? Aynen o hareketlerle. Hafif çizgilerle, belirsiz çizgilerle önce çizeceğimiz şeyi kağıdımıza bir oturtalım.
Kağıdımızı dikey tutuyor.
Kağıdımızı dikey tutuyoruz. Önce kafasını yapalım Charizard'ın. Şurada olsun. Biraz bastırıyorum arkadaşlar görsün diye. Sonradan sileceğiz tabii. Charizard'ın vücudu şöyle bir damla şekline benziyor bir de. Şöyle bir damla şeklinde yapalım.
Bu ne?
Eğlenceli bir taslak olacak belli ki. Şurada kolları var. Şöyle. Kollarını şöyle yapalım yine. Burada da yine diğer kolu. Düzelteceğiz arkadaşlar bunları. Sadece yerlerini belli ediyoruz. Şurada diğer kolu. Kanadı şuraya kadar gelecek. Şöyle bir kanadı var. Diğer kanadını da çizelim. Şöyle. Diğer kanadı da şöyle aşağıya kadar iniyor. Biraz kısaltabiliriz. Ayrıntıya gireceğiz. Sonra şuraya bacağını yapmak için şöyle bir daire yapalım. Baldırları olsun.
İnsan mı?
Ve hayvanların da baldırı olabilir.
Hayvan mı?
Yani hayvanımsı bir şey. Şurada ayakları olacak. Şurada da diğer ayağı olacak.
Yusuf Emir, benim çocukluğumun da çizgi filmi biliyor musun Pokemon?
Biliyorum.
Söylemişimdir ama şimdi de yine çocukların çizgi filmi haline geldi. Çünkü yeniden çekiliyor ve animasyon tarzında çekiliyor değil mi? Eskisi gibi çizim şeklinde olmuyor.
Bazen oluyor. Normalde de öyle zaten.
Gerçi öyleleri de var değil mi? Doğru söylüyorsun. Şöyle şurada çok iri olmayan bir ateşini yapalım. İki
Dedektif Pikaçu filmini izledik.
yeni Pokemon versiyonları da var. Hatta Pokemon'un oyunu da var.
Pokemon.
Yani günümüzde yine popüler olmaya devam ediyor. Bizim çocukluğumuzda özellikle Ash karakterini, Pikaçu karakterini çok severdik. Her gün çıkardı televizyonda neredeyse. Her gün heyecanla beklerdik, izlerdik. Güzel bir çizgi film. Şimdi taslağımızı oturttuk. Kağıdımızın neresine ne geldiğini biliyoruz. Ayrıntılara girmeye başlayalım. Gözlerinden başlayalım. Şöyle bir gözü var Pokemon'ların. Şöyle. Şöyle biraz öfkeli bakıyor değil mi?
Evet.
Yusuf Emir, bir Pokemon'un olsaydı ne olsun isterdin?
Bir tane pembe Pokemon var ya.
Şu biraz tombul bir Pokemon.
Her şey dönüşebilir.
Her şeye dönüşebilen. He.
Şu minik bir tane vardı ya Pokemon. Dedektif filminde vardı ya bir tane.
Ondan mı?
Evet.
Ben bir Pikachu'm olsun isterdim. Sürekli yanımda gezdireceğim bir Pikaçu. En çok da eşin Pikachu'yu çantasına koyma olayı hoşuma gidiyor. Nereye giderse gitsin yanında.
Eş kim biliyor ben?
Eşi tanıyordur arkadaşlarımız. Pokemon çizgi filmlerinin kahramanı. Güzel, bayağı hızlandın. Elinin üzerinde şeyleri de var, fark ettin mi? Yarasa kanadı gibi elinin üzerinde de kanatları var. Bu arada Yusuf Emir Bilsem'de resim bölümünü kazandı. Orada da resim çizmeye devam edecek. Mutlu musun Yusuf Emir?
Az çok.
Neden az çok?
Az çok.
Güzel bir şey değil mi?
Yani.
Şöyle kanadını çizdik. Şöyle tekrardan kalemle de üzerinden gideceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Çinileme dediğimiz şeyi yapacağız. Buna karikatürde çinileme deniyor.
Biz karikatür mü çiziyoruz?
Karikatür değil ama çizgi film karakterleri de karikatüre çok benzeyen çizimlerdir genelde. Çizgi filmler yokken önceden karikatürler vardı. İnsanlar, çocuklar karikatürlere bakardı. Karikatür tarzında dergiler vardı, anlıyor musun?
Bilmiyorum.
Şöyle ateşini de yaptık. Bu arada gerçekten çok hızlanmışsın. Tebrik ederim seni. Şöyle videolarımızı izleyip çizmek isteyen arkadaşlarımız varsa videoyu ağırlaştırabilirler. Yavaşça tekrardan izleyip çizim yapabilirler arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız da bize mail üzerinden veya Instagram adresimizde D M olarak paylaşabilirler çizimlerini.
D M ne?
Instagram'da D M direkt mesaj demektir. Şöyle sivri pençelerini yapıyoruz. Aslında her Pokemon bir hayvana benziyor. Öyle değil mi?
Ben benzetmiyorum.
Bu hangi hayvana benziyor mesela?
Ne?
Bu hangi hayvana benziyor?
Ben bir şeye benzetmiyorum.
Ejderhaya benziyor.
Ejderha hayvan mı?
Tabii.
Zaten bu ejderha.
Yani ejderha da bir hayvan.
Ejderha Pokemon.
Birazcık e, fantastik bir hayvan ama fantastik hayvan nedir? Aslında
Hayal görüyorum.
gerçekte olmayan ama masallarda, böyle bazı kitaplarda, öykülerde yer alan bir, filmlerde yer alan bir karakter. Şöyle yarasa kanadına benzeyen de bir kanadı var. Hatalı çizdim. Şurayı düzelteyim. Şöyle olacaktı.
Evet, gayet güzel. Çok hızlı çalıştın ve güzel çalıştın. Bayağı geliştirmişsin çizimini bu arada. Şimdi ne yapıyoruz? Çarlizard'larımızı bitirdik. Çarlizard'lar bittikten sonra artık çinileme dediğimiz çalışmaya geliyoruz. Çinileme çalışmasını yaparken ne yapacağız? Üzerinden gideceğiz arkadaşlar.
Aş.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ikimiz de çinileme çalışmamızı, yani silinmeyen kalemle, koyu siyah kalemle üzerinden gittik.
Osman.
Şimdi alttaki kurşun kalem izlerini, silgi izlerini siliyoruz. Hadi Yusuf Emir, başlayalım. Evet Yusuf Emir, şimdi ne zamanı?
Boyama zamanı.
Boyama zamanı. Hadi o zaman boyamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çizimlerimizi bitirdik. İkimiz de Çarlizard çizimlerimizi yaptık. İkimizinki de harika görünüyor. Ayrıca misafirlerimiz de var. Kim bunlar Yusuf Emir?
Evet. Pikaçu, Mewtwo, Psyduck, Baltazar.
Pikaçu var, Mewtwo var, Psyduck var. Bir de Baltazar var. Pokemon'un yanaklarından elektrik mi çıkıyor?
Evet.
Nasıl oluyor? Oo, çok havalı. Evet, şimdi vedalaşalım mı?
Vedalaşalım.
Ne diyorduk videomuzu kapatırken?
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Bizi Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.